Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere nasıl bazı birkaç adım ile YouTube izlenmelerinizi ve aynı anda YouTube gelirinizi artırabilirsiniz bunu göstereceğim. Ama videoyu geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup yanında çıkan zil butonuna tıklarsanız bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Videonun başında da duyduğunuz gibi bu videoda size göstereceğim adımlar ile geliriniz artacak. YouTube artık bizim izlenmelerimize bakıyor ama bununla kalmıyor. İzlenmelerimize bakıyor ama bu izlenmelerin bir de nereden olduğuna bakıyor. Hangi ülkelerden olduğuna bakıyor. Yani kısacası bizim başka ülkelerden, yani yabancı ülkelerden izlenme almamız oldukça önemli. Çünkü başka ülkelerden, yani yabancı ülkelerden aldığımız izlenmeler Türkiye'den aldığımız izlenmelere göre bize daha fazla para kazandırıyor. Mesela örnek vermem gerekirse atıyorum bin Türk izleyicisi bana beş lira kazandırıyorsa bin İngiliz izleyici bana yirmi lira kazandırıyor. Arada böyle büyük bir fark var. O yüzden videolarımızı yabancılara izletebilmek oldukça önemli. İyi güzel ama yabancı birinin bizim videolarımızı izlemesi için o videoyu anlaması gerekiyor değil mi? Peki bunu nasıl yapacağız? Nasıl yabancılara videomuzu tıklatacağız ve videolarımızı izlemelerini sağlayacağız? İşte burada altyazılar devreye giriyor. Videolarımıza çeviri eklememiz gerekiyor. Onun için direkt YouTube Studio'dan sol kısımdaki panelden altyazılar kısmına geliyoruz ve buradan altyazı eklemek istediğimiz videoyu seçiyoruz. Ondan sonra buradaki kısımdan dil ekle diyoruz ve buradan bir dil seçiyoruz. Mesela İtalyanca. Ondan sonra videomuza İtalyanca başlık, açıklama ve altyazı ekleyebiliyoruz. E ben İtalyanca bilmiyorum veya hangi dili eklemek istiyorsanız mesela İngilizce. Hiç merak etmeyin. Bunları yapmak için efsane bir İngilizcenizin olmasına gerek yok ya da hangi dili ekliyorsanız. Onun yerine sadece Google Translate'i kullanabilirsiniz. Yani Google Translate yeterli olacaktır ki zaten o da oldukça iyi çeviriyor. Çevirileri yaptıktan sonra o videomuzun bir yabancı tarafından tıklanma oranı artıyor. Çünkü o kişi YouTube'a girdiğinde ve karşısına bizim videomuz çıktığında videomuzu o dilde görüyor. Yani hangi dilde eklemişsek, atıyorum İngiltere'den biri girmişse ve biz İngilizce eklemişsek İngilizce görecek. Almanca'ya eklediysek Almanya'dan biri girdiğinde Almanca görecek. O yüzden tıklama oranı da artacak. Ama tabii o kişinin videomuza tıklaması yetmiyor. O kişinin bir de videoyu izlemesi gerekiyor. O yüzden başlık ve açıklama dışında bir de altyazı eklememiz gerekiyor videoya. Mesela ben bu videoya başlık ve açıklama eklememişim. Çünkü bu video daha yayına girmedi ve bu videodan sonra bunlarla uğraşacağım. Ve inanın bana başka bir dilde altyazı ekleme ile hiç uğraşmak istemezsiniz. Çok yorucu oluyor. Onun yerine videomuza Türkçe altyazı ekliyoruz. O daha kolay. Ve bu Türkçe altyazıyı ekledikten sonrası zaten kolay. YouTube bize çok güzel bir kolaylık sunuyor. Biz Türkçe altyazı ekledikten sonra YouTube bizim için otomatikman bu altyazıları başka dile çevirebiliyor. Hangi dile isterseniz. Tabii kusursuz değil ama videomuza giren kişi o videomuzda kalacaktır ve videomuzda ne dediğimizi anlayacaktır. Hemen isterseniz bunu nasıl yapacağınızı göstereyim. YouTube Studio'ya girdiğinizde tekrardan aynı kısma geliyorsunuz ve eklemek istediğiniz dile seçip buradan altyazılar kısmından ekle diyorsunuz. Ekle dedikten sonra burada yeni altyazılar oluştur diyoruz. Ve ondan sonra buradaki sayfada görüyorsunuz ki burada otomatik çevir diyor. Burada tek yapmam gereken otomatik çevire tıklayıp otomatik çevir demem.
Ve benim için bunları direkt YouTube çevirdim. Yani şu an İtalyanca altyazılarımın hepsi oldu. Hani videoma bir İtalyan girerse videomda İtalyanca altyazı bulacak ve videomu izleyebilecek. Tabii şu an bilmediğim için bu dili, yani İtalyancayı bilmediğim için bir hata yaptım, bunu göremiyorum. Aynısını İngilizce için yapmıştım. İngilizceyi biliyordum ve düzelttim birkaç tane hatasını. Ondan sonra buradan değişiklikleri kaydet diyorsunuz. Ve videonuzda o dilin altyazısı oldu. Bu kadar basit. Bundan sonra yabancı ülkelerden izleyici alma olasılığımız oldukça artıyor. Çünkü artık videomuz neredeyse tamamen yabancı diyebiliriz. Yabancı bir YouTube'a girdiğinde videomuzun başlığını yabancı görüyor. Yani kendi dilinde görüyor. Videoya tıkladığında açıklama kısmını kendi dilinde görüyor. Ve hatta videoyu izlemeye başladığında açıklamayı da kendi dilinde görüyor. Yani artık videoyu anlayabiliyor ve izleyebiliyor. Bu hem sizin gelirinizi arttıracak çünkü yabancı ülkelerden izlenme almış olacağız. Hem de böylelikle daha fazla kitleye ulaştığımız için, daha fazla izleyiciye ulaşabildiğimiz için doğal olarak izlenmemiz de artacak. Ama bitti mi? Hayır. Son bir aşama daha var. Videolarımızın küçük resimleri. Videolarımızın başlığını, açıklamasını ve altyazılarını değiştirebiliyoruz ve başka dillere çevirebiliyoruz. Ama aynı şey küçük resim için geçerli değil. Küçük resim neyse herkes tarafından öyle görünüyor bütün dünyada. Yani ben küçük resime Türkçe bir şey yazarsam biri Almanya'dan girerse onu Almanca olarak okumayacak, Türkçe olarak görecek. Ve bu da o kişinin aklında şu soruyu bırakacak. Bu video yabancı. Büyük ihtimalle benim dilime uymuyor. O yüzden tıklama oranı biraz düşecektir. Peki ne yapacağız? Videolarımızın küçük resimlerine kelimeler yazmak yerine resimler, amblemler ve ikonlar kullanabiliriz. Anlatacağınız şeyi, videonun konusunu kelimelere dökmek yerine, küçük resimde Türkçe kelimelere dökmek yerine fotoğraflar ile anlatmaya çalışın. Mesela benim son videomda böyle logo yazdım buraya. Ama logo zaten Türkçe bir kelime değil. Bayağı geniş bir kelime, İngilizce bir kelime. Kullanmak zorunda mıydım? Hayır. Yani sadece logoları koyup para işaretinin olmadığını gösterseydim o kişi logo yapıp bedavaya yaptığını anlayacaktı. Siz zaten benim ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Videolarınızda Türkçe kelime kullanmayın. Onun yerine resimleriyle anlatmaya çalışın videonun konusunu. Çünkü yabancı ülkeden biri bizim küçük resmimizi Türkçe olarak gördüğünde anlayacaktır ki o video yabancı, ona göre yabancı. Ve tıklama oranı biraz düşecektir. Ama onun yerine sadece resimli bir şey görürse, başlığını kendi dilinde görürse tıklama oranı daha fazla artacaktır. Çünkü onun yabancı bir video olduğunu bilmeyecek, anlamayacak. Son olarak ne elde ettiğimize bakarsak zaten anlayacaksınız. Videomuzun başlığı yabancı, açıklaması yabancı, yabancıdan kastım o izleyicinin dilinde. Altyazıları var, giren kişi videomuzu izleyebiliyor ve küçük resim Türkçe bir şey bulundurmuyor. O yüzden tıklanma oranımızı arttırıyor. Yani videomuzu başka ülkeden biri gördüğünde o videonun yabancı olup olmadığını ayırt edemeyecek ve videomuza tıklayacaktır. Ve tıkladıktan sonra da altyazı olduğunu görünce zaten o videoyu izleyecektir. Ve de o videomuza tıkladığında ve videomuzu izlediğinde biz bundan para kazanıyoruz. Ama normal bir Türkiye'den aldığımız izlenmeye kıyasla çok daha fazla para kazanıyoruz. Zaten başında da örnek verdim. Fiyat aralığı bayağı yüksek. Türkiye'den aldığımız bin izlenme beş lira ediyorsa Almanya'dan, İngiltere'den aldığımız miktarlar yirmi lira otuz liraya çıkıyor. O yüzden videolarımıza altyazılar eklemek, başlıkları çevirmek falan oldukça önemli. Daha fazla para kazanmamıza yarıyor ve daha fazla kitleye ulaştığımız için daha fazla izlenme almamıza yarıyor. Bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Bu videoda sizlere nasıl birkaç basit adım ile hem izlenmenizi arttırabilirsiniz hem de gelirinizi arttırabilirsiniz, bundan bahsettim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Eğer ki video işe yaradıysa aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.